Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hatay'ın çok sevilen lezzetlerinden biri olan kaytaz böreği ile karşınızdayım. Hadi tarife geçelim. 1 paket instant maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker ve 1,5 su bardağı ılık suyumuzu kabımıza alalım. Malzemelerimizi karıştıralım. 4 su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamurumuzu en az 3-4 dakika güzelce yoğuralım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Hamurumuzu 30 dakika dinlenmeye bırakalım. Hamurumuz mayalanırken kıymalı iç harcımızı hazırlayalım. 400 gram kıyma, 2 adet doğranmış kırmızı biber, 2 adet doğranmış soğan, 1 adet doğranmış büyük boy domates, tuz, pul biber, karabiber, 1 yemek kaşığı nar ekşisi. Bütün malzemelerimizi derince bir kabın içine alıp karıştıralım. İyice karıştırdıktan sonra buzdolabına dinlenmeye bırakalım. Mayalanan hamurumuzun havasını alalım. Hamurumuzu parçalara ayıralım.
Tezgahımıza sıvı yağ sürerek hamurumuzu üzerine alalım ve açalım. Güzelce açtığımız hamurumuzu kıvırarak yuvarlayalım. Kıymalı harcımızı hamurların üzerine yerleştirelim. Kenarlarına sıvı yağ sürelim. Daha çok kızarmasını isterseniz yumurta sarısı da sürebilirsiniz. 180 derece fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Kaytaz böreklerimiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki tarifte görüşmek üzere.